Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni gelen em, ikinci kıyafet stilini alacağız. Yani onları inceleyeceğiz. O zaman geçelim. Önce şunları alalım. Bugün şehir dışına gideceğimiz için çok video gelemeyebilir. Yani zaten bunu da bugün muhtemelen siz bunu bir gün sonra izlemiş olacaksınız. Yani ben bunu cuma çıkıyorum ama siz muhtemelen cumartesi anlayacaksınız. Hatta pazartesi bile olabilir. Çünkü gidip gelene kadar. Bildiğiniz gibi bundan benim şu bir dakika. Şu ve şunun tamamı var. Erkek paketleri yok sadece. Onları da almayacağım zaten hiçbir zaman. Bakın ay çok ucuzlar bu arada. Abartı ucuzlar. yüz dört güzel bir şeye benzedi. Zaten para biriktirmiştim. Bunun geleceğini bilmiyorum ama çok güzel bir crop. Ben bunu çok giyeceğimi düşünmüyorum ama çok kısa bir crop yapmışlar. Yani ve ay az kalsın bunu alacaktım ben. Şunu da alacağım yani. Bu kız erkek fark etmiyor. Bunu alalım. Saçı çok güzel. Benim saçım bu olmayacak ama buna çok kombin yapacağım. Para bitti. Para. Aha bu bayağı iyiymiş. Şimdi evet. Aldım. Sonrasında kahverengi ceketimizi de alacağım erkek için ama no problem. Aldık. Kot pantolon da vardı. Onları alacağım. Sünger Bob. Aa, Rainbow'lar geri döndü ama çok pahalı. Ben bunu alacağım ya. Bu arada arkadaşlar ben sanıyordum ki mesela şimdi sana bu saç çıktı, yanında bu saç çıkıyor. Ama şöyle de olabiliyormuş mesela bakın. Videoda mı ne görmüştüm ben? Nerede? Kıza bu çanta çıkmıştı. Bir de bu gözlük çıkmış. He. He pardon. Öyleymiş cidden. Ben iki tane çanta var sanıyorum. O yüzden öyle dedim. Yani bu çıkarsa yanında bu da çıkıyormuş. Ben iki tane çanta var, yanında bir de bu da. Benim istediklerimi alırsam bakın yüzde yüz bu üst, bu alt, bakın. Bu üst, bu alt, bu üstü de biraz istiyorum. Bir de şu gözlük. Uf, ben bunu sevmiyorum. Bunun güzel eşyaları yok. Şu lollipop ay şeyinden başka. Gün batımı tilkisi çok tatlış. Mentay. Ne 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 alsam mı ya? Şu an almayacağım. Ballerina.
Cappuccino assassino, cappuccino assassino, cappuccino. Ay çıktım bir daha. Ballerina cappuccino, cappuccino assassino, cappuccino assassino, cappuccino. Yes. Arkadaşlar şimdi benim eski pakette yaptığım bir kombin var. Nerede? Burada. Çok tatlış bir kombin. Böyle. Şimdi em, yeni kombinimle bir şey yapacağız. Şimdi em, çıplak kombinimizi alalım. İlk öncelikle yüzümüzü ben kendi yüzüm yapacağım. Şimdi arkadaşlar em, şimdi bu sefer daha havalı bir şey yapacağım. Saç olarak bunu alacağım. Üst olarak ne aldım? Bunu değil de bunu alsam mı acaba? Şu güzele benzedi. Altıma bir alayım. Çok şey garip oluyor. Bunu alayım üst ama üstüme farklı bir şey alayım diye düşünüyorum. Komik olacak ama bunu mu alsam? A- alsam. Um, bunu mu alsam ya? Bu çok tatlış geldi bana. Bunu alacağım galiba ben. Hmm, bakın başka daha güzel bir şey var mı? Şimdi şapka olarak ise böyle bir şey alacağım galiba yani. Daha güzel bir şey bulamadım. Şimdi arkadaşlar küpe bunu mu alsam? Görmüyor ki. Ding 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 ding. Hangisi yeni bu galiba? Bakayım kombinime. Bakayım onunki buymuş. Bu yok. Daha güzel ama neyse. Aa, bunu alabilirim bakın. Bir tane daha kombin yapacağım. Kararımı şimdi verdim. Biz en çirkin, biz en güzeliz. Bazen akıllı, bazen deliyiz. Biz en çirkin, biz en güzeliz.
Miko olacak. Piştim ya, çok sıcak çıktım, yeni geldim ama hala sıcak. Bu da görünmüyor ya. Bunu daha demin yaptım. Ben evimi çok özledim. Ama şimdi bir tane oldu. Ne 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 hadi. Ne hadi Pis pis çık çık. Kız kız çık çık. Aha ne hadi. Sen hissetmiyorsan boşa dökülen yaşlar, artık üzülmem asla. Kuşum başkasını bulursa kafana takma. Çok set. Arkama döneyim. Ben bu balık çantasını sevdim bu arada. Şimdi neye kaydedeceğim? Bunu. Arkadaşım yapmıştı bir tanesini, o yüzden onu yapamam. Ama şu an böyle durmayacağım ben her zaman. Bir an onu sıfır sıfır gördüm gibi geldi bana. Uf, lütfen kreatör olmuş olayım ya. Gene reklam. Şimdi daha deminden beri Ruby Chan şeyini yapıyorum. Şimdi Ruby Chan. Bakmıyorum. Of, paten çıksa daha sevinirdim. Paten bende var ama aslında. Evet. Arkadaşlar ben bir daha Ponçik bu videoyu gördüm. Bugün yayınlayacağım bu videoyu. Ponçik seni bir daha gruba almayacağım. Puan kasmıyorsunuz diyorsun. Gruptan çıkıp çıkıp sonra yalvarıyorsun girmek için. Git başka kulübe puan kas o zaman. Yani siz arkadaşlar benim ben günde üç saat kursa gidiyorum birden itibaren. Kursa gidiyorum, geliyorum, yemek yiyorum, dinleniyorum. Bir şeyler yapıyorum. Bu aralarda çok yoğunduk. Puan kasamadım P K X'ye giremedim bile ama beni yani üzüyor.
yedi yirmi dört gruptan çıkmasının bir nedeni yok. Bir kere çıktım, bir daha sonra lütfen özür dilerim beni gruba geri al falan deme ya. Kulübüme giremeyen, bir dakika nerede o? Kulübüme giremeyenler bile özür diliyor benden. Bakın al. üç kişi kaldık. İyi mi? O kişi de çıktı. dört yüz yirmi kaldı skorumuz. Al en alttayız. Gümüş şeyi bile alamadık. otuz beş elmasımız bile olamadı. on beş bin altınımız bile olmadı. Niye? Sayende. Yani arkadaşlar cidden kulübe girip girdikten sonra puan kasmıyorsun deyip çıkacaksan kulüp benim yani. Kasmamam sizi ne kadar ilgilendiriyor? Siz benim için mi kasıyorsunuz ayrıca? Kendiniz o eşyaları almak için kasmıyor musunuz? Hadi itiraf edin. Allah Allah. Nerede o ponçik? Ne zaman oyuna girmiş kim bilir? Arkadaşlıktan da çıkaracak kadar kalpsiz değildir. Hayır şaka yapıyorsun ya. Bir dakika, benim Uni'mi takip ediyordu. Ben de onunkini ediyorum bence. Biz en çirkin, biz en güzeliz. Ben kulübü takip etmiyor beni. Ben onu takip ediyorum. Dur bekle. Ha, ben bunu da hatırladım ya. Selina Pofuduk. En iyi arkadaşlarımdan biriydi oyundaki. Ponçik Erva nerede acaba? Ne zaman oyuna girdik acaba? Aman vallahi çıldıracağım, çıldıracağım. Çıldıracağım, vallahi çıldıracağım. Girmemiş bile oyuna. Şimdi bakacağım. Öyle. Canlıya gireceğim. Canlı yayın açıyoruz. Bu arada başka bir şey yapıyor şu an. Ponçik Erva Y T dokuz yüz altı. Ponçik Erva Y T dokuz yüz altı.
Bir dakika. Evet, şimdi Ponçi, ay Sloş T V miydi? Ha, Sloş T V beni partisine davet etti. Sloş T V ile hala arkadaşız. Şey, onun aksolotu vardı falan, o yüzden ben de. Aha, estağfurullah. Estağfurullah. Ponçik Erva. Yani arkadaşlar şöyle ki Ponçik beni bildiğiniz direkten hayatından silmiş. Öyle. Direkten takipçilikten çıkmış hatta. Muhtemelen. Ona da bakacağım. Neyse. Bakıyorum.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X'de bir K aboneyle, yani bin aboneyle kreatör olma hakkında konuşacağım. Arkadaşlar, ben bin aboneyim ve kreatör olabileceğimi
Aa, abonelikten de çıkmış galiba. Tamamen onu abonelikten çıkmış.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X'de bir K abone
Zaten biliyoruz.
Evet.